Sil. Direkt aldım abi, tıkladım.
2010 yılında 27 yaşındaki Lauren Giddings kız kardeşine telefonda dairesine birinin girdiğini hissettiğini söyledi. Lauren neden böyle hissettiğini açıklayamadığını ve belki de ders çalışmaktan yorulduğu için böyle hissetmiş olabileceğini söyledi. Ama ne yazık ki Lauren yanılmıyordu. İyi seyirler dilerim.
Kızı öldürmüş. Burada da bir tane kız öldürülmüş.
Cincinnati 911, what is the address for your emergency?
Now to a story of murder in an upscale California community.
Ay şerefsiz. Bu olay hep gizemli olayları açıklıyor. Bu kanal pardon. Gizemli böyle dedektif vakaları gibi bir şey.
Lauren Teresa Giddings 18 Nisan 1984'te Takoma Park, Maryland'de doğdu.
Neredeyse benimle yaşıt. Neredeyse. Aramızda 6 ay var.
Lauren'ın babası William, annesi Karen ve iki kız kardeşi Kathleen ve Sarah'tan oluşan sıkı sıkıya bağlı bir ailesi vardı. Giddings ailesinin üyelerine göre Lauren çok sosyal, kibar ve hırslı bir kızdı. Giddings ailesinin üyelerinden Lauren dışında kimse üniversiteden mezun olmadı. Bu yüzden bütün aile onunla gurur duyuyordu. Üniversitede siyaset bilimi bölümünde okurken spor hayatında da aktifti. Hokey ve softball oynuyordu. Lauren her zaman başarılı bir avukat olmayı hayal ediyordu.
Bu kaç yaşındaydı?
Bu nedenle 2008 yılında Mercer Üniversitesi'nde hukuk fakültesine girdi. Bu üniversite Amerika'nın Georgia eyaletinde bulunan Macon şehrindeydi.
Macon.
Bu yüzden Lauren orada yaşamak için Macon şehrine taşındı.
27.
Üniversite kampüsüne yakın bir konut kompleksinde daire kiralamaya başladı. Aynı zamanda Lauren'ın Atlanta şehrinde şirket avukatı olarak çalışan 48 yaşındaki David Van Dever adında bir erkek arkadaşı vardı. Lauren, Macon Üniversitesi'ndeyken erkek arkadaşı ile uzun mesafeli bir ilişki sürdürdüler ve Lauren, David'in mezun olduktan sonra ona evlenme teklif edeceğini bile bilmiyordu. Kız kardeşlerinden uzakta onlarla çok yakın bir ilişki sürdürmeye devam etti ve sık sık birbirlerini telefonla aradılar. 2010 yılında Lauren kız kardeşi Kathleen'e o yokken dairesinde biri varmış gibi göründüğünden şikayet etmeye başladı ve neden böyle hissettiğini ise
Ulan erkek arkadaşı demeyin ya. Adam da avukat.
açıklayamıyordu. Takip edilme korkusu yüzünden daire kapısına ekstra bir kilit daha taktırmıştı.
<clears throat>
14 Mayıs 2011 yılında Lauren üniversiteden yüksek bir dereceyle mezun oldu. Ancak avukatlık kariyerine giden yolda başka bir engelle karşılaştı. Lauren bir avukat olarak niteliklerini doğrulamak için çok önemli ve zor bir sınavı daha geçmek zorunda kaldı. Lauren için bu çok önemliydi. Sınava ara vermeden çalışacağı için ailesinden sık sık telefon ederek rahatsız etmemelerini istedi. Giddings ailesi birkaç gün boyunca Lauren'dan haber alamadı ama
<clears throat> Spoiler vermeyin arkadaşlar. Evet, izleyelim. Kendim birkaç şeyi çözmeye çalışayım.
Endişelenmediler. Çünkü Lauren'ın çalışmalarına çok odaklandığını biliyorlardı. Lauren'ın sınava hazırlanırken iletişim kurduğu tek kişi erkek arkadaşı David'ti. Lauren, David'e garip bir e-posta mesajı gönderdi. Lauren bu mesajında birinin onu takip ettiğinden emin olduğu için dairesinde tek başına kalmaya korktuğunu yazdı. Lauren ayrıca kendisiyle aynı evde yaşayan sınıf arkadaşından şüphelendiğini ve korktuğunu da yazdı. Bu sınıf arkadaşı Lauren'a birkaç kez çıkma teklifi etmişti. Ancak Lauren'ın zaten bir erkek arkadaşı olduğu için onu geri çevirdi. Erkek arkadaşı David, kız arkadaşı Lauren'a hiçbir şekilde yardım edemedi. Çünkü o anda kendisi bir iş gezisi nedeniyle başka bir şehre uçakla uçuyordu. Fast food kafe çalışanlarına göre 25 Haziran'da Lauren onlardan 17.48'de yiyecek aldı. Lauren'ı canlı gören son insanlar ise bu kafe çalışanlarıydı.
Aha. Aha. <clears throat>
30 Haziran tarihinde Lauren'ın arkadaşlarından Ashley Morehouse, Lauren'ın kız kardeşi Caitlin'i aradı ve Lauren'a 4 gündür ulaşamadığını söyledi. Caitlin, Lauren'a e-posta göndermeye ve onu aramaya çalıştı ama telefonu kapalıydı. Endişelenen Caitlin, Lauren'ın erkek arkadaşı, arkadaşlarını ve sınıf arkadaşlarını aramaya başladı ama kimse onun nerede olduğunu bilmiyordu. Her ihtimale karşı Lauren'ın arkadaşları yerel hastaneleri aramaya başladılar. Ancak Lauren'ın nerede olduğu hakkında herhangi bir bilgi alamadılar. Lauren'ın arkadaşı olan Ashley'de ise dairesinin anahtarı vardı. Bu yüzden Lauren'ı aramak için diğer arkadaşlarıyla birlikte evine girdiler. Kızlar Lauren'ın dairesine girdiklerinde her şeyin her zamanki gibi göründüğünü, her şeyin yerli yerinde olduğunu gördüler.
Ben bir video yapacağım arkadaşlar. Dün aklıma geldi. Bu anı olayları var ya, yani anı videoları yapıyorum ya YouTube'a. Hatırlamıyorum her şeyi. Bazen böyle ara sıra aklıma yeni şeyler, bazı şeyler geliyor. Bir video yapacağım aynen bununla alakalı. Eve girmek, birisini arama falan var ya. Spoiler vermeyeceğim. YouTube'a o videoyu birkaç gün içerisinde atacağım. Anı videosu. Oraya bakın. Ulan çok garip, böyle korkutucu bir şeydi. O kadar. Haberiniz olsun. Not aldım. Telefonuma not aldım onu ben. Dün aklıma geldi, hemen yazdım onu ben. Neyse daha fazla durdurmayayım. Devam edelim.
Masanın üzerinde Lauren'ın kitapları, çantası ve anahtarları vardı. Lauren'ın arabası da evin yakınındaki sokakta park edilmiş bir şekilde duruyordu. Ama kızın kendisine ait hiçbir iz yoktu.
Allah Allah.
Bu durumun üzerine arkadaşı Ashley hemen polisi aradı.
Polis memurları sabah 9'da olay yerine geldi ve Lauren'ın dairesini aramaya başladı. Kapı veya pencerelerin zorlandığına dair hiçbir iz ve boğuşma izi bulamadılar. Polis memurları Lauren'ın dairesini luminol ile kontrol etmeye karar verdi. Luminol, kanla temas ettiğinde parlayan özel bir tozdur.
Luminol.
Suçlu, suç mahallini yıkamış olsa bile luminol kanı tespit edebilir. Polis memurları tüm odaları kontrol ettikten sonra banyo bölümüne yöneldiler. Banyoya luminol döktüklerinde ise tüm oda parlamaya başladı.
Uf! Luminol. Arkadaşlar, luminol bir kimyasal madde. Biz bunu şeyde kullanıyorduk. Dedektifken ben kullanıyordum ama biz bunu da kullanıyorum ama ben fazla luminol kullanmıyordum. Ben şeyi kullanıyorum. Ultraviolet diye bir tane şey var. Kimyasal madde var. Mora dönüşüyor. Onu kullanıyorduk biz. <laughs> Hatta benim dedektiflikte bir dakika lan benim heh, halen bak bu dedektiflikten kalan şeyim bile var benim ya. Microcell. Anlatırım sonra bunun hikayesini size. Neler neler. Neyse bu kandaki proteinler var ya kanın içerisindeki. Luminol onunla beraber şey olduğu zaman böyle şeyler oluyor. Bunlar kan. Ne kadar temizlesen bile luminol şey yapabiliyor.
Bu da burada yaşanmış kötü olayın bir habercisiydi. Olay yerine gelen dedektif, Lauren'ın binasındaki bulunan 8 daireden tüm komşularla görüşmeye başladı.
Black light. Forensic lighting diyoruz ona.
Lauren'ın komşularından biri dedektifin kontrol etmesi için dairelerine girmesine
Temizlesen bile parlıyor. Tekrar söylüyorum. Gözlerinle gördüğünüz zaman tertemiz bir yer. İşte çamaşır suyuyla falan temiz, tertemiz yaptın değil mi? Tertemiz. Hiçbir şey yok. Luminol sıkıyorsun. Her yere karanlık yapıyorsun. Forensic light sources. Forensic bir ışık şeyle o black light, siyah ışıkla baktığın zaman parlıyor.
izin verdi. Ancak Steven McDaniel adında bir adam dedektifin dairesine girmesine izin vermedi.
Geçmiyor. Evet.
Steven evde silahları olduğunu söyledi. Bu yüzden dairesine kimsenin girmesini istemiyordu. Dedektif bu durumu doğal olarak kuşkulu buldu ve Steven'ı karakola götürdü. Aynı zamanda polis memurları Lauren'ın evinin ve üniversitesinin bölgesinde aramalara devam etti. Lauren'ın yaşamış olduğu evinin zemin katında bir çamaşır odası vardı. Polis memurları çamaşır makinelerinden birinde kanlı bir çarşaf ve kapalı olan bir kapının ardında ise kanlı bir demir testeresi buldu. O anda suçlunun kesinlikle Lauren'ın komşularından biri
Oha! Kadını kesip parça parça çıkartmışlar abi. Kanlı testere buldular.
Oha. Lan.
Olduğunu anladılar. Delil aramaya devam eden polisler sabah saat 09.40'da üniversitenin yakınlarındaki çöp bidonlarının önünden gerçekten korkunç bir koku aldılar. Çöp bidonlarını açtıklarında çantalardan birinde Lauren Giddings'in parçalara ayrılmış gövdesini buldular.
Yapmışlar vallahi, kesmişler kadını. <gasps> Tekrar geri alalım bir dakika, ne dedi buradan? Sabah saat 9.40.
Gerçekten korkunç bir koku aldılar. Çöp bidonlarını açtıklarında çantalardan birinde Lauren Giddings'in parçalara ayrılmış gövdesini buldular. Polis memurları çöp şirketinin
Orospu çocukları. Al. Al işte, küfür attım.
o gün çöpleri almakta geç kalmasından dolayı bu korkunç kanıtı buldukları için kendilerini şanslı varsaydılar. Geç gelen çöp kamyonu polis arabalarının park etmesinden dolayı çöp bidonlarına yaklaşamamıştı. Bu durum yaşanmasaydı polis Lauren'a ne olduğunu belki de asla öğrenemeyecekti. Cansız bedenin bulunmasından sonra polis memurları Lauren'ın ailesini aradı ve kızlarının hayatını kaybettiğini bildirdi. Giddings ailesinin tüm üyeleri bu haber üzerine şok oldu ve katilin bir an önce bulunmasını istediler.
Uuu. Ben bunu bir yerde bunu hatırlıyorum bir yerde. Bunun vücut dilini hatırlıyorum yalan muhabbetine. Arkadaşlar ben eyalet polisi olay yeri inceleme dedektifiyken bize bir olay gelmişti. Mavi bir bidon bulmuşlardı. Bidonun içerisinde insan parçacıkları, üzerine de çimento dökmüşlerdi. Hayatımdan nefret etmiştim o gün ben abicim. Nefret. O cesedi çimento kurmuş adamın, yani anlatamam yani. Parça parça etmişler kol falan filan. Bidonun içine atmışlar. Üzerine çimento dökmüşler. Çimento da betonlaşmış. Böyle. Bu adamın vücut diline bakın abi, ben bunu hatırlıyorum. Vücut dilini analiz yaptığım zaman bu adam robot gibi duruyor bu. Hani çünkü normalde arkadaşlar biz vücut diliyle yalan söylediğimiz açıklanabiliyor ya. Yani açıklan derken bir ipucu verebiliyor ya sana diyelim. Bu adam hiç vücut diliyle ipucu vermek istemiyor. Bak bak. Hiç vücut diliyle ipucu vermek istemiyor. Böyle direkt robot gibi duruyor. Halbuki bu en büyük ipucu oluyor.
Dedektif Scott Chapman karakolda Steven McDaniels'ı sorguluyordu. Dedektif, Steven'ın Lauren'ın 3 yıllık eğitiminin tamamında sınıf arkadaşı olduğunu öğrendi. Sınıf arkadaşı Steven, Lauren'a birkaç kez çıkma teklif etmeye çalıştığını itiraf etti ama Lauren onu her zaman geri çevirdi. Soruşturmanın bu noktasında Steven, Lauren'ın cinayetindeki tek şüpheli gibi görünüyordu.
Tipine bak ya. Tipine bak ya bu adamın.
Bu adam bana itiraf etmesine gerek yok ki. Ben bunun yüzüne baktığım zaman tamam bu adam yapmıştır, alın bunu içeri. <laughs> Alın bunu içeri derim yani. Tipine bak. Psikopat tipi var bunda.
Dedektif Scott, Steven'ın dairesini aramak için izin alma hakkına sahip değildi.
Elle, kollarına bakın, kollarına.
Bu yüzden Steven'a psikolojik olarak baskı yapmaya çalıştı ve başarılı oldu.
Kollarına bakın. Kim böyle duruyor abicim?
Steven'ın evinin aranması için kendisinden onayını aldıktan sonra dedektif öğleden sonra 13.30'da onunla birlikte dairesine döndü. Dairenin aranması sırasında Steven polisin yanında evin içindeydi. Ancak 10 dakika sonra dedektif Steven'dan müdahale etmemesi için dışarı çıkmasını istedi. Steven'ın dairesini aramaya devam eden dedektif birçok garip şey buldu. Bütün dairesi dağınıktı ve kirli bir haldeydi.
Samsun. Teşekkürler. Uf. Kusura bakmayın. Durdurdum yine. Biliyorum bazı durdurmak istemiyorsunuz bazılarınız da. Eve bak ya. Sizce kafası normal olan bir insan evi böyle olabilir mi? Kafası normal olan bir insan. Vallahi billahi şu anda benim en dağınık olduğum zaman arkadaşlar. Yemin ediyorum. Şu an en dağınık olduğum zaman. Bir iki tane bulaşık var. Bulaşığın içerisinde. En dağınık olduğum an bu al. Şu şekilde benim şu an. Vallahi billahi. Eğer bir dakika yayında şu anda beni izleyip de bak sana bakıyorum. Beni izleyip de senin evin böyleyse kötü haberlerim var senin için. Hemen git bir doktora kendini göster. Bir şeyler yap. Arkadaşlarını ara. Düzelt kendini. İyi yolda değilsin, haberin olsun. Lütfen. <laughs>
Steven nedense boş plastik şişeler ve tuvalet kağıdı rulosu topluyordu. Ayrıca Steven'ın dairesinde bir bıçak ve kılıç koleksiyonu, çeşitli ateşli silahlar ve birçok zombi çizgi romanı vardı. Steven'ın komşuları dedektife Steven'ın çok tuhaf bir kişi olduğunu söylediler.
Vay.
Ayrıca polise kıyamet ihtimaline karşı Steven'ın kendi dairesinde bol miktarda konserve yiyecek depoladığını söylediler.
Oha. Kıyamet.
Steven'ın sınıf arkadaşları dedektife Steven'ın sık sık kusursuz cinayetin nasıl işleneceği hakkında konuşmayı sevdiğini söyledi. Tüm bu gerçekler zaten şüpheli bir durumda olan Steven'ı çok daha şüpheli bir hale getirdi. Ancak kısa süre sonra dedektif daha da ciddi kanıtlar buldu. Polis memurları Steven'ın dairesinde
Aa, testerenin şeyi. Testerenin ambalajı.
demir testeresi kılıfı buldu. Dedektif kıyafetleri arasında Lauren'ın iç çamaşırını ve Lauren'ın yüzlerce kişisel
Ya arkadaşlar birçok erkek beni izliyor. Bu iç çamaşırı hastalığı ne ya? Psikopat mısınız? Manyak mısınız siz ya? Bu ne lan? Kadınların iç çamaşırı. Tam beraber olduğun bir kız olur, berabersiniz. Belki o il dışına çıktı falan. Onu da anlamıyorum da neyse geçelim. Oha yani.
fotoğrafını içeren çalıntı bir flash bellek buldu. Steven'ın bilgisayarındaki tarayıcı geçmişini inceledikten sonra dedektifler Steven'ın Lauren'a takıntılı olduğunu fark etti. Steven birkaç ay boyunca
Abi bize niye kızıyorsun? <laughs> O da doğru. Size kızmıyorum ya. Konuşuyoruz burada. Abi bize kızma. Biz <laughs> kilot milot yok biz. <laughs> Yok yok, öyle demek istemedim ben.
Laura'nın sosyal medya hesaplarını sürekli kontrol ediyordu. Ve ayrıca internette arama motoruna Lauren Giddings'in çıplak fotoğrafları diye bir arama sorgusu yazmıştı. Ayrıca dedektif Steven'ın bilgisayarında çocuklar hakkında illegal içerikler buldu. Bu kanıt Steven'ı tutuklamak ve ayrıntılı bir sorgulama yapmak için zaten yeterliydi. Dedektif polis memurlarıyla birlikte hala ana şüphelinin dairesindeyken o sırada Steven suçunu gizleyecek başka bir büyük hata
Abi tekrar durdum, kusura bakmayın ama kusura bakmayın. Bak ya şu oda. Senin odan böyleyse senin için gerçekten kötü haberlerim var. Kafası normal olan adamın evi böyle olamaz abi. İmkansız. İnanmıyorum ben.
daha yaptı. Saat 14.00 civarında üniversiteye giden yolun karşısına geçen Steven soruşturmada haber bekleyen gazeteciler tarafından fark edildi. Gazeteciler Steven'ı röportaj için yanlarına çağırdılar ve bu sırada Steven, Lauren'ın gövdesinin bir bölümünün çöp kutusunda bulunduğunu henüz bilmiyordu.
Aa, daha bilmiyor. Ondan dolayı böyle.
Yeah, Lauren was my neighbor. We're just trying to
Aha. Katil. Katil kendisini ifşa etti dedi ya. Herhalde burada bir dakika. Olayın ilk olduğu zaman röportaj veriyor. Uuu, bir dakika.
Yeah, Lauren was my neighbor. We're just trying to find out where she is at this point. I mean, no one has seen her since Saturday.
Vay.
I mean, the last time anyone heard from her was an email that she sent out,
Bir dakika lan. Erkek arkadaşın gönderdiği bir e-mail. Onu sen nereden biliyorsun?
and I mean, no one's heard from her since.
Did you see her hang out with anyone at the time or anything like that?
I mean, no one has seen her since Saturday. I haven't seen anything. I mean, you always hear noise outside, but it's just people walking by pretty much.
Mm-hmm. And she just recently graduated from Mercer?
Oha.
Yeah, she and I were both JD students. We graduated back in May.
What kind of person was she? I mean, what did you see her as?
I mean, she's as nice as can be. I mean, very personable, very much a people person.
Do you know any enemies she might have had, somebody that might want to hurt her?
No, I mean, we don't know where she is. I mean, the only thing we can think is that maybe she went out running and someone snatched her. Because, I mean, we went over, one of her friends had a key. We went inside and tried to see if there was anything amiss, but, I mean, she had a door jamb that was sitting right by it, so there was no sign that anyone broke in. I mean, the door was locked when everyone got here. I mean, we just don't know where she
Oha ya, bu adam nasıl söylüyor her şeyi. Aslında çok rahat, profesyonel değil. Yok, aynı fikirde değilim. Bayağı bu şeyden, endişesinden dolayı konuşuyor şu an çok.
Is.
Eğer bu adam profesyonel olsaydı şurada hiçbir şekilde kimseyle konuşmazdı.
What about in the parking lot area? I know they've been doing a lot of, I think that's where they have recovered the body or whatever they recovered from there.
Body?
Had you heard any, had you seen anything there? Had you seen anything there?
I
I mean, we don't know if this is the same person. You know what I mean? Like, they took out a body there earlier. We don't know if it's the same person or not. So that's how we're trying to ask people if they know who lived there. Are you okay, sir?
think I need to sit down.
Okay.
Burada var ya, hemen bu fatal error var ya, mavi ekran oldu burada. Mavi ekran arkadaşlar. Keşke var ya pangvoss kardeş, eğer izliyorsan buraya bir mavi ekran ekleseydin çok güzel olurdu. Şuraya bir mavi ekran abicim. Hah.
Are you okay, sir?
I think I need to sit down.
Okay. Go ahead.
Şerefsiz hemen yakalandı.
Birkaç dakika sessizce yerde oturduktan sonra Steven gazeteciye döndü ve röportajı cevaplamaya devam etti. Ancak çok garip davrandı. Steven ağlamaya ve hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranmaya çalıştı ve Lauren'ın ölümüne pişman
Bu ağlamak var ya, bu ağlamak. Boku yedim ben. Hapishanede kimin kız arkadaşı olacağım ben diye düşünüyor şu anda. Popomu hazırlamam gerekiyor hapishaneye benim.
oldu.
Bu. Bu o.
Why would anyone do this?
Bilmem. Sen söyle.
She didn't hear anything.
No.
Didn't see anybody.
I
O olduğunu bile bilmiyor. Bak, kız olduğunu bile bilmiyor. Sadece kadın burada böyle bir şey bulunmuş. Ama şimdi ya abi neler, oha ya.
just heard something. Maybe I could have helped. <laughs>
It's okay, don't worry. Do you want to sit down for a second?
Gazeteciler onun Laura olduğunu bile söylemedi.
Aynı gün öğleden sonra tüm eyaletteki haberlerde televizyonda gösterildi. Bu röportajı gördükten sonra dedektif
O çocuk var ya, ne güzel bir GTA 5M roleplay yapar değil mi arkadaşlar?
Steven'ın suçluluğu hakkında hiçbir şüphe duymadı ve o günün akşamı polis karakolunda sorgulamak için tekrar Steven'ı aradı.
Evet.
Sorgulama sırasında Steven çok üstü kapalı konuştu ve dedektifin tüm sorularını kısa cümlelerle yanıtladı.
Ellerine bak.
Steven'ın bir şey söylemesini sağlamak için dedektif ona suçla ilgisi olmayan her türlü kişisel soruyu sordu.
Tekrar durduruyorum. Kızmayın. Arkadaşlar burası benim ortam, benim alem. Bir insan böyle konuşmaz. Yani suçlu olmayan. Bu belli ki birkaç tane YouTube video izlemiş. Belki benim videoyu da izlemiş. <laughs> Neyse bu eski video da. Şu şekilde kimse konuşmaz abi. Vücut dille kendisini ele vermemeyi çalışıyor. Ondan dolayı böyle yapıyor. Halbuki daha da fazla ele veriyor.
Steven dedektife bekaretini gelecekteki eşi için koruduğunu ve hala bakire olduğunu söyledi. Dedektif Scott çok şaşırdı ve Steven'ın dairesinde neden iki paket prezervatif olduğunu sordu.
Ne olur ne olmaz dedektif bey.
Steven dedektife 2 yıl önce komşularının kapılarını anahtarla açarak bu prezervatifleri çaldığını söyledi. Hukuk diploması olan ve haklarını bilen Steven'ın avukatını aramasını istememesi dedektife çok garip geldi. Dedektif Scott 2 saat boyunca Steven'ın Lauren'ın cinayetini kabul etmesini sağlayamadı ve ona bir anlaşma teklif etmeye karar verdi.
Ellerine bak, ellerine. Hiç elleri değişmiyor.
Steven'a eğer suçu işlediğini söylerse bilgisayarda yasa dışı fotoğraf
Vücut dil kesinlikle net bir kanıt değil arkadaşlar hiçbir zaman. Kimse senin %100 yalan söylediğini söyleyemez. Sadece çok güzel bir tüyo veriyor sana. Ona göre davranıyorsun sen de bir dedektif olarak.
bulundurma ve prezervatif çalma suçlamalarından kurtulacağını söyledi. Steven kabul etti ve Lauren ile olan her şeyi anlattı.
Ben nasıl anlıyorum?
Steven'a göre kendisi Lauren'a aşıktı ama 3 yıl boyunca onun dikkatini çekemedi.
Tecrübe arkadaşlar.
Steven, Lauren'ın gerçekten de dairesini birkaç kez ziyaret etmişti ve iç çamaşırlarını, flash belleğini çaldı. Steven, Haziran ayında Lauren'ın dairesine gizlice girdikten sonra onun o ay için planlamış programını gördü. Bu programda Lauren'ın yakında daireden taşınmayı planladığı yazıyordu.
Uuu.
Steven, Lauren'ın yakında gidecek olması gerçeğini bir türlü aklından çıkaramıyordu. 25 Haziran'da Steven, Lauren'a planı olmaksızın saldırmaya karar verdi. Lauren'ın penceresine ulaşabilmesi için tahta bir çubuğa bantladı. Lauren'ın ne yaptığını görmek için odasını pencere tarafından videoya çekmeye çalıştı. Sabah saat 04.30'da ise Steven, Lauren'ın dairesine girmek için anahtarları kullandı. Steven maske, eldiven ve siyah giysiler giyiyordu. Bu sırada Lauren uykuya dalmıştı ve Steven, Lauren'ın odasına gitti. Birkaç dakika durup onun uyumasını izledi. Yatağa yaklaşmaya başladığında zemin gıcırdadı ve Lauren uyandı. Lauren sakin bir sesle daireyi terk etmesini söyledi. Steven yatağına atladı ve onu boğmaya başladı. Lauren kendini korumak için Steven'ı dövmeye çalıştı. Yaşanan kavga sırasında Lauren suçlunun maskesini çıkarmayı başardı ve direkt Steven'ı tanıdı ve kendisi "Steven, sana yalvarıyorum, lütfen dur" dedi. Ama Steven ona saldırmaya
Köpek oğlu köpek. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Ulan hepimizin annesi, bacısı, teyzesi, yengesi var. Hesap etsen onlara böyle bir şey olduğunu.
devam etti. Kavga sırasında yataktan yere düştüler ve Lauren'ın bacakları yatağın altına sıkıştı. Böylece kendini doğru dürüst koruyamadı. Yaşanan 15 dakikalık kavgadan sonra Steven, Lauren'ı boğarak öldürdü.
Cinayetten sonra ise Lauren'ın cesedini banyoya taşıdı ve dairesine geri döndü. Bir saat boyunca evde internette oturdu ve ardından Lauren'ın vücudunu parçalara ayırmak için bir demir testeresi ile dairesine döndü. Lauren'ın vücudunun büyük bir bölümünü kestikten sonra Steven onları farklı çöp torbalarına koydu ve birkaç gün sonra onları kampüsteki farklı çöp kutularına attı. Kanlı kıyafetlerini ve Lauren'ın parmaklarını tuvalete attı.
Abi bu ne biçim iş ya? Kanlı kıyafetlerini, Laura'nın parmaklarını tuvalete attı.
Steven çöp kamyonunun tüm çöp bidonlarını zamanında temizleyeceğinden ve suçunu kimsenin öğrenemeyeceğinden emindi. Steven cinayeti itiraf ettikten sonra polis onu hemen tutukladı ve yargılanmayı beklemesi için hapse attı. Daha fazla araştırma üzerine polis Lauren'ın vücudunun gövdesi dışında başka kısımlarını bulamadı. Birkaç hafta sonra Steven'ın evinde bulunan tüm kanıtların incelenmesinin sonuçları geldi. Çıkan sonuçlarda bulunan demir testeresi, iç çamaşırları ve bulunan insan gövdesinin Lauren'ın DNA'sına sahip
Abi şu üzgün fotoğrafa baksanıza ya. Bak ben bunu düşünüyordum daha bir 30 saniye bir dakika önce düşünüyordum. Acaba bunun cenazesini nasıl yaptılar diye. Abi keşke normal bir tabut kullansaydılar ya. Keşke, ciddi söylüyorum, keşke büyük bir tabut kullansaydılar. Tabut bu değil mi? Evet. Ya bu ne diyeceğimi bilemiyorum.
Olduğunu doğruladı. Ayrıca programcılar Steven'ın kamerasından silinen bir videoyu da kurtarmayı başardılar. Steven bu videoyu Lauren öldürülmeden birkaç saat önce bir kamerayı çubuk yardımıyla tutarak çekmişti.
Aha. Video. Psikopata bak ya, evin içini videoya çekiyor. Kız orada oturuyor.
Mahkeme Steven'ı ömür boyu hapse mahkum etti. Georgia eyaletinin yasalarına göre mahkeme Steven'a idam cezası verme hakkına sahipti. Ancak bunu yapmadılar. Çünkü yaşamı boyunca avukat Lauren bir uzman olarak ölüm cezasına karşıydı. Belki de polis Lauren'ın parçalanan gövdesini bulmamış olsaydı bu dava kapanmayacaktı ve Steven yeni kurbanlarını arayacaktı. Bu tarz videoların devamı için kanalıma
Aşk acısı artık ne ben de bilmiyorum yani, böyle bir şerefsizlik.